Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dünyada yüz altmış beş milyondan fazla insana bulaşan ve üç nokta dört milyondan fazla insanın ölmesine sebep olan koronavirüsü salgınına karşı kurucusu olduğu BioNTech ve işbirliği yaptığı Pfizer ile aşı geliştiren Uğur Şahin, bazı sivil toplum kuruluşlarının eleştiri oklarını üzerine çekti. Bugün Halkın Aşı Birliği isimli sivil toplum kuruluşu başta Uğur Şahin olmak üzere Covid on dokuz aşı endüstrisinin yeni milyarderler yarattığını duyurarak, ilaç şirketlerinin tekel haline geldiğini ve aşı teknolojisini kontrol ederek insanların aşıya erişimini engellediğini duyurdu. Yapılan açıklamada, bu aşı teknolojileri yeni milyarderler yarattı. Bu yeni milyarderlerin toplam serveti on dokuz nokta üç milyar dolar. Bu miktar gelişmemiş ülkelerdeki bütün insanları aşılamaya yeter de artar, ifadesi kullanıldı. Kuruluş, bu verilerin Forbes Zenginler listesinden alındığını da vurguladı. Yapılan açıklamada neo milyarderlerin yanı sıra halihazırda milyarder olanların da gelirlerini otuz iki milyar dolar artırdığı da aktarıldı. Son dönemde servetine servet katan bilim insanları ve şirket yöneticilerine neo milyarder yorumunu yapan kuruluşun bünyesindeki yardım kuruluşu Oxfam'dan Anna Marriott da, bu milyarderler dev ilaç holdinglerinin ve şirketlerinin ne kadar gelir elde ettiğinin canlı kanıtı yorumunu yaptı. Fransız haber ajansı A F P'nin paylaştığı haberde, yeni aşı milyarderlerinin listesinin başında Moderna C E O'su Stephen Bancel ve BioNTech'in C E O'su Uğur Şahin de yer alıyor ifadesi kullanıldı. Öte yandan Çinli aşı şirketi CanSino Biologics'in üç kurucu ortağının da neo milyarderler arasında olduğu belirtildi. Şahin aşının patenti ve fikri mülkiyeti hakkında çok nadiren açıklama yaptı. Geçen haftalarda bu konuyu gündeme getiren Şahin, gelişmiş ülkeler şunu anlamalı, bir kere yardım etmek yeterli olmaz. Hükümetler, üreticiler ve kurumlar yoksul ülkelere düzenli olarak yardım etmeli. BioNTech, bu tür ülkelere hiçbir kar amacı gütmeden düşük fiyatlarla aşı sağlıyor. Fikri mülkiyetin korunmasından feragat etmek bir çözüm değil demişti. Şahin sözlerine, patentler aşının üretiminde ya da tedarikinde sınırlayıcı unsurlar değil. Patentlerin kaldırılması küresel aşı üretimini ya da tedarikini yakın ya da orta vadede artırmayacaktır. Sürecin tıkandığı nokta formülün az bilinir olması değil, ham maddeye erişim, fabrika sayısı ve etkili bir tedarik zinciridir diyerek devam etmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.